1995 Türkiye Güzeli Demet Şener, yaklaşık 9 aydır aşk yaşadığı sevgilisi Tolga Arman ile birlikte soluğu Bodrum'da almıştı. Tatilden keyifli anlarını takipçileriyle paylaşan Demet Şener, son olarak uzun kollu yeşil elbisesiyle verdiği pozları takipçilerinin beğenisine sunmuştu. İki çocuk annesi Şener, gönderisine, püfür püfür rüzgar, ılık Bodrum havası. Begonviller ve ben. Seçemedim, hepsini koydum. Tatil gibisi var mı? Notunu düşmüştü, neden uzun kollu elbise? Ünlü mankenin paylaşımlarına kısa sürede binlerce beğeni ve yorum yağmıştı. Bir takipçisi ise Şener'in uzun kollu elbise giymesiyle alakalı, Bodrum gibi şu an çok sıcak bir şehirde neden uzun kollu elbise? Öyle güzel yaz kıyafetleri var ki, yorumunu yapmıştı. Takipçisine kayıtsız kalamayan Demet Şener ise, bundan sonra vücut ısımı, gideceğim yeri ve zamanını oradaki net dereceyi sizinle paylaşıp sizden fikir alırım olur mu? Yaklaşık bir haftadır buradayım ve geceleri serin oluyor, izin verin de ne giyeceğimi bileyim, şeklinde yanıt vermişti. Demet Şener'den aşk dolu paylaşımına yorum yağdı. Sevgilisiyle tatili devam eden 45 yaşındaki Şener'den yeni fotoğraflar geçtiğimiz günlerde gelmişti. Denizin ve güneşin keyfini çıkaran iki çocuk annesi Demet Şener, bu kez mor renkli bir mayo ile objektif karşısına geçmişti. Spor tutkunu olan eski manken, fit vücuduyla adından söz ettirmişti. Demet Şener'in kısa sürede hayranlarından yoğun ilgi gören paylaşımına, Hatice, Tuğba Özerk ve Ece Gürsel gibi ünlü isimler de yorum yapmıştı. Takipçilerine cevap verdi. Son olarak 785 bin takipçisi bulunan Instagram hesabından yeni bir karesini yayınlayan Şener'e, kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi. Bir takipçisi ise ünlü isme, hep aynı şekilde poz veriyorsunuz. Telefonu yukarıya kaldırarak çekin bence, tavsiyesinde bulundu. Demet Şener ise buna kayıtsız kalamayarak, olur, ben hiç bilmiyorum aşağı yukarı yapmayı telefonu. Ben böyle çekiyorum, siz yukarıdan çekin, diye yazdı. Atlayıp ÇIKACAKTIMHALKBUKİ. Demet Şener ve sevgilisi Tolga Arman güneye inemedi ama hafta sonunu havuzlu villalarında geçirdi. Şener, Arman'a verdiği havuz başı pozlarını, "Güneşte mi gölgede mi karar veremedim, atlayıp çıkacaktım halbuki," notuyla paylaştı.